Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Xiaomi'nin X10 Plus adlı tam otomatik süpürgesinin incelemesini yapacağız. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olursanız, videomu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Öncelikle çok fazla incelemesi yok bu süpürgenin. Ben alalı yaklaşık bir hafta oluyor. Şu an tam otomatik bir süpürge bu. Paspasını yıkamasından, kurutmasını, çöpünü boşaltmasından her şeyini tamamen kendi yapıyor. Bizim yapmamız gerekenler sadece içinde kirli su ve temiz su haznesi var. Şu şekilde siyah olan kirli su, beyaz olan temiz su. Yapmamız gerekenler kirli suyu boşaltmak, temiz suyu doldurmak. Ve şurada da çöp haznesi mevcut. Bu çöp haznesinde dolduğu zaman atıyoruz ya da içini boşaltabilirsiniz. Bu size kalmış, herhangi bir sensör yok haznenin üzerinde. İçini boşaltıp ya da yenisini takıp devam edebilirsiniz. Süpürgemiz ne yapıyor? Süpürgemiz kendi içine buradan temiz suyu çekiyor mop yapmak için. Fırçalarını yıkıyor. Fırçalarını bu arada oda sıcaklığındaki suyla yıkıyor. Yani içindeki suyla. Suyu ısıtıp da yıkamıyor. Fırçalarını kurutuyor. İçerisinde bir fan var. 70 dereceye yakın bir üflemesi var. Bu şekilde kurutması mevcut. Kurutması yaklaşık 2 saat sürüyor. Hepsini göstereceğim size. Kurutmadaki ses seviyesini falan da göstereceğim. Mop yaparken atıyorum bu size kalmış. Oda oda suyunu temizletip paspaslarını yıkatabilirsiniz. Veya atıyorum belli bir metrekareden sonra gelip yıkatabilirsiniz. Şu an benimki 20 metrekarede bir gelip paspasını yıkıyor. Suyunu değiştiriyor. Tekrar devam ediyor kaldığı yerden. Size X10 Plus ve X20 Plus arasındaki farkları söyleyeyim. Şimdi X10 Plus sayı olarak 10-20'den daha düşük olduğu için alt model gibi düşünülüyor. Ben de öyle düşünmüştüm. Ben bunu bu arada geçen hafta 17.500 liraya aldım. Şu anki kurla 500 dolar civarı yapıyor. Yani 495'tir, 505'tir o civarlarda bir kur yapıyor. Dediğim gibi bunu 17.5'a aldım. 20.000 liraya da X20 Plus vardı. Yani dedim bu kadara veren bunu da verir. Gelişmişini alayım. Ama öyle değilmiş. Araştırınca fark ettim. Mesela şu önde gördüğünüz sensörlerden X10 Plus'ta, yani bu süpürgede 2 tane var. X20 Plus'ta bir tane var. Ben size farklarını sayayım. Bu kirli su haznesi 2,5 litre, temiz su haznesi de 2,5 litre. X20 Plus'ta bunlar 4'er litre.
Bu X10 Plus'ta şu anki süpürgemizde halı tanıma özelliği mevcut. Yani nedir bu halı tanıma? Halıya çıkınca çekim gücünü kendi otomatik arttırıyor. Halıya çıktığı zaman paspaslarını havaya kaldırıyor. Paspas yapmıyor halılara. X20 Plus'ta bu yok. Ben de çok şaşırdım görünce, duyunca. Ama gerçekten bu yok. Harita üzerinde halıları kendiniz çizip bu halı diye belirtiyormuşsunuz. Ona göre orada mopunu kendi kaldırıyormuş. Yani halının olup olmadığını algılamıyor. Sizin çizmenize göre algılıyor. Bence en gerekli özelliklerden biri bu ve X20 Plus'ta bu mevcut değil. Şu anki X10 Plus süpürgemizde bu mevcut. Bundan sonra Plus demeyeceğim, X10 diyeceğim. Uzuyor çünkü. Bir de Pascal farkı var. Nedir Pascal? Pascal çekim gücünü ifade eden bir birim. X10'da 4000 Pascal, X20'de 6000 Pascal çekim gücü mevcut. Yani baktığımız zaman aslında X20 X10'dan %50 daha fazla çekim gücüne sahip. Ancak bende Mop 2 vardı. Bundan önce onun da videosunu çekmiştim. Mop 2'nin 2700 Pascal emiş gücü vardı. Bu arada bu söylediğim emiş güçleri turbo modda geçerli. Mesela ben bunu aldığımdan beri turbo modunda kullanmıyorum. Ya standartta ya güçlüde kullanıyorum. Daha turboyu hiç almadım bile. Yani 2700'lük süpürgenin temizliği bile beni memnun ediyordu. Dedim 4000'de de memnun kalırım. Ki zaten son ayarda da kullanmıyorum. Ha, 6000 olsaydı fena mı olurdu? Tabii ki olmazdı. Ama diğer yönleri X20 almamın önüne geçti. O yüzden X10'u aldım. Bu arada 50 bin liraya da 60 bin liraya da 40 bin liraya da tam otomatik süpürgeler var. Nedir bunun onlardan eksiği? Gelelim eksikliklerine. Öncelikle süpürgemizin mopları sabit. Yani kenarlardan 5 santimlik bir alanı şey yapmıyor, mop yapmıyor. 40-50 bin liralık olan süpürgelerin mopları hareketli. Mop yapmaya başladığı zaman şöyle göstereyim size. Mesela şu mopumuz sağ tarafa doğru uzuyor. Kenarlara yapışıyor süpürgeliklere, o şekilde mop yapıyor. Bunda sabit ama döner. Bu şekilde dönüyor ve 7 mm yukarı kaldırıyor kendini halılarda. Başka bir eksiği nedir? Başka bir eksiği şampuan haznemiz mevcut değil. Ben daha hiç şampuan koymadım buna. Deterjan. Robot süpürge deterjanı diyorlar. Aldım ama daha gelmedi. Gelsin deneyeceğim. Temiz su haznesine koymak zorundayız. Başka bir yer olmadığı için. Dediğim gibi 3 tane haznesi var. Katı atık haznesi, kirli su haznesi, temiz su haznesi. Şimdi gelelim uygulamaya. Mi Home uygulamamızın adı. Zaten mecbur bununla yapmak zorundasınız. Buradan robotumuzu şu artı olan yerden ekliyorsunuz. Ha bu arada şunu belirteyim. Robot evin haritasını 10 dakikada çıkarttı. Mop 2 vardı bende. Yaklaşık 1,5 gün falan sürmüştü harita çıkartması. Ama bu süpürgemiz tam 10 dakikada haritayı çıkardı. Yani gezmesine gerek yok. Görmesi yetiyor. Direkt odanın eşiğinden odaya bakıyor ve direkt haritayı çıkartıyor.
Şunu göstereyim size. Mopun içindeki tozları kendi haznesine çekiyor. Bildiğimiz normal süpürge gibi bir sesi var. Buradan manuel de yapabiliriz. Sesi dinleyin şu an.
Toz almaya başla.
Bu arada benimki Türkçe değil diyenler olacak. Uygulamaya girdik. Ayarlar kısmına girdik. Daha fazla işlev diyoruz. Bir dil seçim var burada. İlk geldiği zaman İngilizce oluyor. Şuradan Türkçeyi buluyoruz. Kullan diyoruz ve dil paketini indiriyor. Şöyle halı tanıma olayı var. Bunu açıp kapatabiliyoruz. Ama dediğim gibi açık olması iyidir. Mop yaparken halıları tanıyor, mopunu kaldırıyor, halıları ıslatmıyor. Ya illa kenarına köşesine değiyor da yani üzerini ıslatmamaya çalışıyor. Paspas pedini kendi temizliyor. Şöyle anlatayım ben size. Moplu süpürmeyi seçtiniz. Bütün evi mopladı, süpürdü. İşi bitti. Hazneye geldi standa. Öncelikle içindeki katı atıkları çekiyor. Az önce göstermiştim. Daha sonra o yuvarlak moplarını kendi yıkamaya başlıyor. Temiz su haznesinden aşağıya su çekiyor. Aşağıda onlar dönüyor vesaire bir şeyler oluyor. Yıkadığı suyu kirli su haznesine atıyor. O da bittikten sonra kurutma moduna geçiyor. Şöyle size kurutma modunu da açayım. Sesini duyabilirseniz duyun.
Paspas pedinin kurutulmasına başlanıyor.
Yani kimileri sessiz diyor buna. İnsanı rahatsız etmeyecek seviyede diyor. Evet, gün içinde oturduğumuz zaman rahatsız etmiyor. Televizyon izlerken de hiç duymuyoruz. Ama uyuduğunuz odada paspas kurutmasının devam etmesi yani beni rahatsız eder. Uyuyamam. Şöyle yaklaştırayım biraz, belki duyarsınız. Bu şekilde bir fan sesi mevcut. Kurutması yaklaşık 2 saat sürüyor. 2 saat sonra her şey bitiyor. Sıfır ses. Bu süpürgeyle neler yapabiliyoruz? Planlayabiliyoruz. Atıyorum her gün saat 10'da evi süpür, mopla, gel buraya. Bu arada önünde kamerası var ama bu kameraya biz kendimiz girip evimize bakamıyoruz. 3 boyutlu harita çıkarma kamerasıymış. RGB kamera diyorlar. Yani bildiğimiz kamera gibi kullanılamıyormuş. Bunun kullanılan versiyonlu olan süpürgeler de var. Bu sadece evin 3 boyutlu haritasını çıkarmak, önündeki engelleri görmek içinmiş. Yapay zeka destekli bu kameramız. Yerde kablo, halı, çorap vesaire, halı diyorum. Bir şey gördüğü zaman onları tanıyıp üzerinden geçmiyor. Direkt yönünü çeviriyor.
Şu ana kadar ben bir takılma yaşamadım. Mop paspaslarını hiç çıkartmıyorum. Normal süpürürken de üzerinde duruyor. Mop yaparken de duruyor. Daha hiç ellemedim. Geldi kurdum bu şekilde. Hiçbir şeyini boşaltmadım. Sadece temiz su ekleyip kirli su boşalttık. Başka da hiçbir şeyine karışmadık şu ana kadar. Her şeyi kendi hallediyor. Şöyle ufak bir alan seçtim. Şu an süpürgeyi çalıştıracağım. Hem mop hem de süpürme modunu aktif ettim.
Alanlara ayrılmış süpürmeyi ve paspaslamayı başlat.
Bu arada mop seçtiğim için önce paspaslarını ıslatıyor. İçine su çekiyor. Daha sonra süpürmeye gidiyor. Ben burayı keseyim. Hareket ettiği zaman tekrar devam edeyim.
Paspas seti temizlenmeye başlanıyor.
Bu arada şöyle bir dipnot geçeyim. Bu arada içine su çekiyor, paspaslarını yıkıyor. Bu ses onun sesi, onu da duyun istedim. Temiz su haznesine yani bence deterjan koymayın. Sirke falan hiç koymayın. Sirke direkt paslandırıyor süpürgenin içini, mahvedersiniz. Deterjan koymak isterseniz de iyi araştırın. Köpürmeyen deterjan gerekiyor bize. Eğer köpürürse yani süpürgemiz direkt içine su çeker, köpük çeker, bozulur. Şu yıkadığı hazne köpük köpük oluyor. Her yerinden köpük taşıyor. Ve süpürgemiz kullanılamaz hale geliyor. Garanti de geçersiz tabii bu durumda. Yani en az 500 dolarlık olursunuz. Evet, paspaslarını yıkadı, suyunu doldurdu. Şimdi seçtiğim alanı temizlemeye gidiyor. Şu an paspasları dönüyor gördüğünüz gibi. Halıyı algıladı. Halıyı algıladığı zaman paspaslarını döndürmüyor ve çekim gücü artıyor. Bu arada söylemeyi unuttum. Ana fırçasına kıllar, tüyler, saçlar dolanıyor. Dolanmaması için bir mekanizması yok. Kutunun içinden bir bıçak çıkıyor. Bununla kendiniz temizliyorsunuz. Şu an paspaslarını havaya kaldırdı. Belirli belirsiz değiyor değmiyor gibi. Ve döndürmeyi de bıraktı. Dediğim gibi halıya çıktığı zaman otomatik olarak çekim gücünü arttırıyor ki iyice her şeyi çekeyim diye. Halıdan indiği zaman mopları çalışmaya başlıyor ve çekimini de düşürüyor.
Yani bu şekilde gördüğünüz gibi. Ben şu anlık gayet memnunum. Yani çağ atlamış gibi oldum eski süpürgeme nazaran. Bu fiyata özellikle fiyat performans olarak kesinlikle öneririm. Ha benim param çok, bütçe önemli değil derseniz tabii ki Roborock'un ve Dreame'nin çok daha gelişmiş iyi süpürgeleri mevcut. Onları da alabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yani unuttuğum bir şeyler varsa yorumlara yazın. Her şeyi cevaplıyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.